Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Umutcan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Bee Swarm Simulator'da 3-4 tane görev vereceğiz. Bugün bakalım yapabildiğimiz kadar yapacağız. Şu şekilde görevleri göstereyim ben sizlere. Bir tane mushroom görevi var Science Bear'dan. Ve Spirit Bear'ın görevini tamamlayacağız. Bir de Bukobi'nin görevini tamamlayacağız. Bakalım bugün. Ve video başlamadan önce arkadaşlar şunu diyeceğim. Discord sunucumuz açıldı. Dün bir arkadaş geldi. Bee Swarm oynayan bir arkadaş. Bee Swarm sohbetinde bayağı bir sohbet ettik. İşte görevi falan varmış. O görev hakkında falan konuştuk. Siz de Discord sunucumuzda aşağıdan gelebilirsiniz. Ücretsiz reklam kaynağı sağlıyoruz sizlere. Sunucu sayısı çoğalırsa reklam da sizin için işe yarayabilir. Bunun için aşağıda linki var. Neyse arkadaşlar, şimdi videoya geçelim. İlk başta Science Bear'ın görevini tanıyacağım ama King Battle mıydı? Neydi bunun adı? Hatırlamıyorum şu anda. Bakalım Tünel Bear'ımız açılmış mı? Ve arkadaşlar bu arada videoda VQSP'yi 11 level yapacağım. Oğlum ne oluyor lan? Tamam, bir tane Mega Bean ve 5 tane Moon Charm işe yarar şu an bizim için. Şöyle gireceğim de bir tane Baby Bear şeyini alayım. Garantimiz olsun. Belki yoktur ama gene de bir Baby Bee token alalım. Baby token gelene kadar ben sizlere şundan bahsedeceğim. Arkadaşlar YouTube'da canlı yayın açacağım bir sonra video dışına attığımı oradan görebilirsiniz. Onun için bildirimleri aktif edebilirsiniz. İki günde bir açarım büyük ihtimal. Çünkü bir saat şu aralar oynayamıyorum. Hah, çıktı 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 çıktı. Koşuyorum hemen, bunları boş ver. Bakayım var mı? Var. Tamam, çok iyi. Bunu hallederiz şimdi biz. Gel USB. Hızlı. Çok iyi. Halledelim ya. Bir tane de Stinger kullanalım. Olmaz, belki halledemeyiz ama. Hadi hadi hadi, öldü, tamam. Çok iyi. Sarıya çıktım acaba, bakacağız şimdi. Bir tane glitter çıktı. 3 enzim. 20 ticket, bayağı 20 ticket bu arada. 300 ticket oldu mu ya? Olmuş bile oğlum. Şimdi görevleri yapmaya devam edebiliriz. Ben video hızlandıracağım. Siz de izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda görevin sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. 4 milyon kaldı. 4 milyonu birlikte tamamlayalım. 100 milyon harcayarak biraz trade alayım. QSB'yi besleyeceğim. Bir iki 200 milyon lazım şu anda QSB'nin bile olması için. Yorumlarda önerilerde bulunmuşsunuz. Teşekkür ederim bunun için. Bu arada arkadaşlar sıfırdan oyuna farklı bir hesapla başlayalım mı? Bunu yorumlara yazın. Sizlerle birlikte bunun videosunu da çekeriz. Nasıl olur bir yorumlara yazarsanız sevinirim bunun hakkında. Şu anda tamamlanacak. Bekliyorum. Parmaklarım uyuştu. Auto clicker'da açasım var da. Hiç uğraşmayacağım şu anda. Bana acilen bir fuzzy bee lazım, yoksa çiçekler yüzünden polen az topluyoruz. Şu an tamamlanacak, bekledim. Of of. Uzun sürdü ha.
Ve arkadaşlar tamamlandı. Yere verelim. Şurada spider'ımız var mı? Yok. 20 dakikada falan tamamladık ortalama. Benim bir gift olması çok güzel bir şey ya. Ben onu nasıl gift yaptım hatırlamıyorum. Şuradan hızlıca gidelim. Verelim bakalım ne verecek. 51 milyon verdi. 17 tane ticket verdi. Bir tane görev alalım. Bakalım nasıl görev verecek. Onu da şimdi tamamlarız olmazsa.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın.
330 milyon white pollen diyor. Vay be. Öyle olsun. Onu gösteriyor yani de. Ha, ikisi zaten birini yaparsak diğeri de tamamlanır diye tahmin ediyorum ben. Şöyle bütün paramı trade'e bastım valla. 17.000 trade'imiz var, bakalım. Ne kadardı hatırlamıyorum en son. Yok, atlamadı. Bakayım ne kadar kalmış. Son 200 milyon kalmış. Hem de 150 milyon diyebiliriz buna. 150 milyon da şimdilik yaparsak okeyiz. Şimdi video bitireceğim. Bunları yapamayacağım. Ama bunların videosu çok hızlı gelecek. Siz merak etmeyin. Bakalım stick bug yapabiliyor muyuz? Yapamıyor muyuz? Onu da bir şey yapalım. Olmazsa bir stick bug yapalım. Aynen. Stick bug'ımız varmış. Hızlıca başlattık. Hadi bakalım stick bug kaç yapacağız? En son 3 milyon yapmıştık herhalde. Herkes gelsin ben buraya. Ya geldi bak. Çok iyi şu an. Hadi alalım. Öldürdük. Oo, burada şey de var. Bok yedik. 2 dakikada bir şunu öldürek de çıkacağız. Usta. Sal bizi buradan.
Oğlum bu adam da öldü. Sen ölme, sen ölme. Sen kal. Oo, kaç kişi toplandı lan? Lan adam düştü gibi öldü. Tamam, öldü. 134 bin yaptık. Çekirgelere bak. Öldürün şunları. Öldü. Öldü öldü. Hop, oyla aldım mı? Oyla alamadım lan. Aa, itemlere yetişelim. Adam aldı hepsini ya. 3.7 milyon. Biraz daha bırak da sır. Para şey alak lan. Oo, Golden Spook gelmiş. Dur bunu alalım bari. Abi hızlıca şey çıkar şey. İyi oldu, iyi. Neymiş? 75.000. Yok abi, eskisi daha iyi ya. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şunu da bahsedelim videoyu kapatmadan önce. Bu video yüklendikten sonra bir tane canlı yayında olacağım. Canlı yayına gelerek nasıl kasıldığımı izleyebilirsiniz ve Discord'a da gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.